Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün videomuzun açılışını Alperen Bey ile yapıyoruz. Çünkü bugün onun için dikiş yaptık. Şöyle çok tatlı bir takım diktik. Bir 15 liraya falan mal etmiş oldum ben bu takımı. Çok rahat ve güzel bir takım olmuş oldu. Pantolonunda, yani şortunda keten kumaş kullandım. Gömleğinde de şile bezi kullandım. Hadi şimdi dikimine geçelim. Şöyle bir bebek zıbanından gömlek dikmiş olacağız. Yine zıbanımızı ikiye katlıyoruz. Siz bebeğinizin tişörtünü de kullanabilirsiniz. Önden böyle bir pay bırakıyorum. Ben çizemiyorum beyaz olduğu için direkt keseceğim. Yaka kısmından, arka yaka kısmından 1 santim üstünden kesiyorum. Omuz gidişine göre kol kesimini yapıyorum. Omuz hizasından kesiyorum. Yine 1 santim üzerinden. Evet. Şimdi ön parçamı bu kız kadar keseceğim. Arka parçamı ondan bir tık uzun keseceğim. Yani ön arkadan bir tık kısa olmuş olacak. Şöyle bebeğin beli bu kısma geliyor. Ona göre hayal edebilirsiniz. Yine iki parmak aşağısından kesiyorum. Alperen arkadan takır tukur yapıyor. Böyle kestim. Şimdi kolunu böyle aşağı indiriyorum. Kol ağzını biraz geniş bırakacağım. Böyle geniş, rahat bir gömlek olsun. Böyle geniş bir şekilde kestim. Buradan da yukarı doğru çıkacağım. Yaklaşık 2 santim kadar pay vermiş oldum. Yine buradan göz kararı gidiyorum. Kol evini böyle yuvarlayarak kesiyorum. Düşük kol kesmiş olduk. Şöyle yuvarlak kesmiş olduk bu kısmını. Arka bedenim hazır. Şimdi önün kesimine geçelim. Şöyle iki parmak kadar bir fark olacak iki parça arasında.
Şimdi arkayı yine yerleştiriyorum. Şöyle göz kararı katladım. Hatta böyle katlasam daha iyi olacak. 2 parmak kadar katlamış oldum. Şimdi şu ön ortayı keseyim. Ön ortada bir kesik olmuş olacak. Buradan 1 santim kadar bırakarak aşağı doğru kesiyorum. Bunu kestim. Şimdi alt tarafı kesiyorum. Kesimi de dikimi de çok kolay bir gömlek olacak. Şimdi ön yakamı keseceğim. Ön yakamı arka yakamdan bir parmak aşağısından keserek omuza birleştireceğim. Yani arka yakamdan bir parmak daha derin olmuş olacak. Şöyle bir yaka kesmiş oldum. Diğer kısımlarını yine aynı şekilde birebir keseceğim. Evet, şimdi bu benim ön parçam. Bu da benim arka parçam olmuş oldu. Şimdi yaka için ölçü alacağım. Buradan 1 santim, buradan da 1 santim dikiş payım var. Onları saymadan ölçüsünü aldım. Tekrar yine burada dikiş payım yok. Burada dikiş payım var. Yani dikiş paylarını saymadan yaka çevresini ölçmüş oldum. 12 santim bir ölçü almış oldum. İkisinin dikildikten sonra bitmiş hali 12 santim olmuş oluyor. Şimdi yine iki kat şeklinde 12 santim bir parça keseceğiz. Önce burasını düzeltiyorum. Şöyle 12 santimde ölçüm, 1 santimde dikiş payı veriyorum. 13 santim bir parça kesmiş olacağım. Şöyle. Genişliği de 5 santim olmuş olsun. Yine mezuramı dayıya dayıya 5 santimde genişliğinde bir parça kesiyorum.
Bu benim yaka biyem olmuş oldu. Şöyle katlayarak dikeceğiz bunu da zaten. Şimdi şortun dikimine geçelim. Yine böyle bir şorttan alacağım kalıbımı. Şortumu katladım. Kumaşı da ikiye katladım bir kere. Tekrar ikiye katlıyorum. Yani 4 kat olmuş oluyor. Keten kumaş kullandım ben. Şimdi bu şortun şu A kısmını kumaş katı olan yere getiriyorum. Bu şekilde. Şuradan şöyle bir iki parmak kadar bir pay bırakıyorum. Şu A kısmını toparlamış olacak. Hem de böyle bir şalvar gibi bir hava katacak şortumuza. Şuradan şöyle yuvarlayarak çizdim. Şu yuvarlak bir hat çizdim. Paçamı yine iki parmak uzun yapıyorum. Buradan da şöyle yukarı geldim. Şimdi burada lastik için kendi kumaşını döndürüp katlamış. Ben yine lastik için iki parmak yukarıdan çiziyorum. Bu kadarcık. Şöyle bir şortum olmuş oldu. Lastikle burayı toparlayacağız. Zaten böyle şalvar gibi bir görüntüsü olmuş olacak. Şimdi bu gömleğimin arka parçası, bu da ön parçası. Önce şu ön ortayı birleştireceğiz. Ama buradan şöyle bir 4 parmak kadar bir açıklık bırakacağım. Gerisini bu şekilde dikeceğim. Şimdi ön parçamı diktim. Şöyle tersten açıyorum. Şu kısımlarını iki kere şöyle minik bir katlıyorum. Bunu iğneleyerek de yapabilirsiniz. Şöyle katlaya katlaya gideceğim. Bunu bu tarafa doğru böyle katlayacağım. Bunu da iki kere bu tarafa doğru katlamış olacağım. Böyle içten aslında temiz dikiş yapmış olacağım şu parçalara. Aynı şekilde onu dikerken bu yakayı da katlayıp dikmiş olacağım. Şöyle bir kere katlıyorum. Minik. Çünkü 1 santimlik payım var. Sonra tekrar bir kere katlıyorum.
İğneledim. Tekrar şöyle aynı kıvamda bir yarım santim katlamış olacağım aslında. Totalde bir santim, yarım santim, yarım santim katlamış olacağım. Şu birleşime geldim. Birleşimde yine bir kere katladım. Sonra tekrar katladım. Yine bu parçayı şöyle katlaya katlaya gidiyorum. Bu önden hem bir süs dikişimiz olacak hem de yakayı dikmiş olacağız. Bir tarafı böyle katlaya katlaya indim. Diğer tarafı da yine aynı şekilde iki kere katlayarak gidiyorum. Şöyle dikeceğiz. Dediğim gibi iğneleyip diktim. Arkadan böyle bir görüntüsü oldu. Önden de şöyle bir görüntüsü oldu. Şöyle bir süs dikişi yapmış olduk. Yarım santimden dikmiş oluyoruz. Şimdi bunun için farklı bir dikiş yapacağız. Şu kenarlarına. Ben genelde Alperen'in kıyafetlerini o şekilde dikiyorum. Overlock falan çekmiyorum. Daha yumuşak bir dikiş oluyor. Önce bu arka kumaşımızın şu ön yüzü alta bakıyor. Şu üst ön kumaşımın da ön yüzü yukarı bakıyor. Yani tam tersi yerleştiriyorum. Şu an bu kıyafeti düz bir şekilde yerleştirmiş oldum. Şöyle düzeltiyorum. Ve bu şekilde şuralardan, şuralardan çok ufak bir dikiş yapacağım. Yarım santim kadar bir dikiş yapacağım. Yine kolunda aynı şekilde şöyle yarım santim kadar bir dikiş yapacağım. Şurada yine böyle bir 3 santim kadar bir açıklık bırakacağım. Sonra bunu yırtmaç yapacağım. Şöyle yarım santimden çok ince bir şekilde her tarafını dikiyorum. Şöyle incecik bir dikiş yapmış oldum. Eğer bu dikişleriniz biraz kalın olduysa makasla keserek de inceltebilirsiniz. Şimdi ters çeviriyorum. Ters çevirdim. Ve tekrardan şu diktiğim yerleri tekrar şu dikişi içeri alacak şekilde, yani şu fazlalığını içeri alacak şekilde yine aynı şekilde omuzlarını ve yanlarını dikiyorum. Bu şekilde dikiş pisliklerini içeri almış oldum ve overlock çekmeme gerek kalmadı. Overlock birazcık bazı kumaşları sert yapabiliyor. O yüzden bu dikişi kullanırsanız bebeğiniz daha rahat eder. Şimdi tekrar şuralardan şu parçayı içe alacak şekilde şu pislikleri, yani yine yarım santimden ya da yarım santimden bir tık fazla dikerek İçeri almış oluyorum. Evet, gömleğim bu şekilde hazır sayılır. Şu uçlarını diktim, iki kere katladım. Şu yırtmaç kısmını yine yakadaki gibi iki tane katlayarak diktim. Bir de kol uçlarını diktim iki kere katlayarak. Yakayı birlikte dikelim. Şöyle bir yaka parçası kesmiştik birlikte. Bunun tam ortasını bulalım. Şöyle iğneyle işaretledim. Yine ensenin de tam ortasını buldum. Şöyle bunları tam ortadan birbirine iğneliyorum. Sonra şöyle döndüre döndüre uca kadar geliyorum. Yine buradan 1 santim artacak. O 1 santim de dikiş payı olarak bırakmıştım. Şöyle onu da katlıyorum. Katlayarak şurayı sıfırlıyorum. Bu şekilde. Yine diğer tarafı da aynı şekilde. Yakayı şöyle iğnelediğim şekilde diktim. İç kısmını dikmiş oldum. Şimdi baş tarafa geliyorum. Yine 1 santim katlıyorum. 1 santim de böyle katlıyorum. Bu dikişi yukarı iterek bunu şu dikiş birleşimine dayıyorum. Şu kısma. Yine şu ucu 1 santim katlıyorum. Şurayı yukarı itip şu tam dikişe dayıyorum. Biye yapmış gibi dikeceğiz yine. Katladım. Zaten bir yerden sonra o kendi kendine katlanarak gidiyor. Aynı genişte katlaya katlaya yine bu başı da 1 santim şöyle içe aldım. 1 santim katladım. Bu kısma dayadım. Böyle iğnelediğimizde biz ön tarafından şu dikişin yarım santim üstünden bir dikiş atacağız. Ve bu dikişi attığımızda bu arkayı da tutturmuş olacağız. Yani biye yapmış olacağız. O dikişini de yapacağım. Ondan sonra yaka kısmım hazır. İplerini takacağız. Evet, yakamızı diktik. Şöyle zaten bu böyle açık kalacak. Böyle bohem tarzı çok güzel bir gömlek diktik. Ben şile bezi kullandım. Pantolonun içinde keten kullandım. Böyle bebeğiniz çok rahat edecek ya da çocuğunuz.
Şimdi benim şöyle makrome ipim var. Bunlar taranabiliyor. Buraya takacağınız ip tamamen sizin zevkinize bağlı ya da elinizde ne varsa ona göre kullanabilirsiniz. Şu uç kısımlarına tahta boncuklar takarsanız çok güzel oluyor ama Alperen her şeyi ağzına götürdüğü için ben boncuk takamayacağım. Şöyle iki tane de geçireceğim. Şu ikisini birbirine önce bağlıyorum. Bir düğüm atacağım. Sonra zaten bu uçları taradığımda böyle püskül gibi bir görüntüsü olacak. Nasıl geçireceğimi göstereyim. Bunu bir çengelli iğneyle veya bir böyle plastik iğneler var. Deliği büyük olan plastik iğneler var bu tarz şeyleri geçirmek için. Onunla hiçbiri yoksa böyle bir cımbızla cımbızın şurasına sıkıştırıyoruz. Lastiği de bu şekilde takabilirsiniz. Sonra cımbızın ucunu kapatarak buradan gönderiyorum ve diğer uçtan çıkartıyorum. Şu ucu kapatı kapatı ilerletirsem daha rahat ilerletmiş olacağım. Evet, gömleğim tamam. Şöyle böyle bir gömleğim oldu. Şortu da yine gömleği diktiğim gibi aynı teknikten dikeceğim. Önce böyle düz yerleştireceğim. Yarım santimden şu kenarları dikeceğim. Ondan sonra çevirip tekrar dikip dikişi içeri alacağım. Sonra lastik kısmını ve paça kısmını yapalım birlikte. Bu şekilde diktim, hazırladım. Şimdi lastik ölçümü yine bu şorta göre açıyorum. Alıyorum. Şöyle iki katı şeklinde bir ölçümü aldım. Şimdi bu lastik kısmını önce 1 santim kadar kıvırıyorum. Sonra tekrardan benim dikeceğim lastik kadar şöyle bir katlıyorum. Şuralardan iğneleyip bunu dikeceğim. Lastiğimin genişliğinde bir temiz dikiş yapmış oldum. Bunu dikerken de şu kadarcık bir kısmını açık bırakacağım. O açık bıraktığım yerden lastiğimi geçireceğim. Evet, şortumuz hazır. Bunu böyle iki kere katlayarak dikeceğiz ve bitmiş olacak. Paçaları diktim. Şimdi şöyle bir numara yapacağız burada. Ufak bir toparlayacağız bunu. Diktikten sonra şöyle ufak bir pile yaptım buradan. Buradaki plan bu tarafa bakıyor. Buradaki plan bu tarafa bakıyor. Yine altta da aynı şekilde şöyle aynı bu alttaki pilelerde bu tarafa ortaya bakacak şekilde Pile yaptım. İğneledim. Bunların üzerinden ufak bir dikiş geçeceğim. Şöyle bir ufak toparlamış olduk paçayı. Böyle şalvar havası vermiş olduk daha çok. Bunu bu şekilde diktiğimde bu bitmiş oluyor. Şöyle çok tatlı bir takımımız olmuş oldu. Zaten bunu Alperen'in üzerinden de göreceksiniz. Güzel bir ütü yapacağız ve bitmiş olacak.